Yükselişlerin devam edebilmesi için balinalara likidite gerekir. Bu likiditeler de tabii ki küçük yatırımcıların panik satışlarıyla çoğu zaman sağlanır. Bunların yanında tabii ki yukarıya gidiyorsa eğer sektör ciddi long pozisyonlarını aşağıya doğru bir geri ivmeyle tasfiye edilip veya aşağı gidiyorsa tam tersi yukarıya doğru bir tasfiye ile piyasanın likiditesi bir şekilde alınır. Bu durumlar piyasada olağan sayılabilecek unsurlar olarak karşımıza çıkar ve çoğu zaman da bahsetmiş olduğum o küçük yatırımcılar kendilerini biraz hüsranın içerisinde bulabilir. Tabii bazen birçok düşüşü anlamlandıramayabiliyoruz. Ne oluyor, kaçalım mı, satalım mı gibi düşünceler içerisine de girebiliyoruz. İşte videomuzda şu anki düşüşle alakalı naçizane fikirlerimi sizlere beyan edeceğim arkadaşlar. Can kulağıyla videoyu sonuna kadar dinlerseniz neler olup bittiğini ve önümüzdeki süreçte neler yaşayabileceğimizi net olarak anlayacaksınız. Şimdi hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir soruyla başlamak isterim arkadaşlar. Altcoin'lerinizi ucuza satmak ister misiniz? Bunu isterseniz eğer şu an tam müsait bir ortam gibi durmakta. Çünkü piyasaların sert bir şekilde aşağı doğru geriye geldiğini görmekteyiz. Bitcoin şu anki saatlerde 65.000 dolar seviyelerine geldi. Biraz önce anlatmış olduğum esasen teknik göstergelerin bizlere piyasada likidite toplanabilmesi açısından, yani alttan kar eden kişilerin yukarıdan bir şekilde kar pozisyonuna geçip sonra fiyatın aşağı doğru geri çekilmesini gözlemleyip aşağıdan tekrar satın alması işlemini aslında biz yorumluyoruz şu an itibariyle. Bu ne demek arkadaşlar? Panik satışlarıyla beraber aslında birileri ceplerini bir şekilde dolduruyor ve aslında bu bir şekilde piyasa manipülasyonu olarak da değerlendirilebilir. Büyük isimlerin bu tarz dönemlerde özellikle bazı pariteleri ucuza satın alabilmeleri açısından piyasayı aşağı doğru çekebildiklerini biz çok şekilde gördük. Tabii neden bu şekilde rahat konuşabiliyoruz? Çünkü makro yapıda herhangi bir bozulma henüz görmüş değiliz. Bunları da birazdan sizlere anlatacağım. Fakat aslında bazı adımlar markette bir düzeltmeye doğru gidebileceğimizin, markette bazı alanlarda çöküntünün yaşayabileceğinin bizlere göstergesi olmuştu. Bundan birkaç video öncesinde hatta bazı sektörlerde kar alınması gerektiği ile ilgili 10-15 kat yaptıysak özellikle bazı cümleler sizlere sarf etmiştim, videoda kurmuştum. Hatta birçok arkadaşım da beni eleştirmişti. Fakat ne kadar haklı çıktığımızı buradan da sizler görüyorsunuz. Yatırımda bizim ana felsefemiz her zaman kar almak. Bunu hiçbir şekilde unutmayalım. Kar almayacaksak yapacağımız yatırımların hiçbir mantığı yok. Kumarbaz değiliz. Burada kumar oynamaya gelmedik arkadaşlar. Bunu bir şekilde netleştirmiş olalım. Şimdi şöyle bir geçelim. Biz konumumuzu bir belirleyelim. Bitcoin ve altcoin'lerde konum olarak neredeyiz biz? Öncelikle sizlere altcoin'lerde ATH'e giden 4 aşamadan bahsetmiştim ve bu aşamalarda öncelikle sorulması gereken sorulardan sizlere bazılarını söylemiştim. Birincisi Bitcoin'in ATH yani yeni bir en yüksek seviyeye çıkıp çıkmadığıydı. Bunu biz gördük. Sonrasında Ethereum'da bir ATH gördük mü? Hayır, bunu henüz göremedik. Bazı sektörlerde ciddi büyümeler oldu mu? Evet, bunu da gördük. Hangi sektörler? Yapay zeka sektörü ve özellikle meme tokenlar değil mi? Burada bizlerin karşısına ciddi yükselişleri getirmiş oldu. Bunların dışında altcoin'lerin genelinde ciddi bir yükseliş oldu mu? Hayır, biz eski en yüksek seviyeleri bırakın, eski en yüksek seviyelerin yarılarına dahi gelemedik altcoin'lerin genelinde arkadaşlar. O yüzden piyasanın özellikle altcoin'lerin dinamosu diyebileceğimiz şu iki soruya biz negatif soru işareti ile karşılık vermiş olduk. Bu da ne demek? Herhangi bir biz boğa yaşamadık ki buradan bir düşüş geldi yorumunu yapalım. Şimdi bakmamız gereken mentalitelerden bir tanesi de şu olacak. Bitcoin'de ve bazı sektörlerde oluşan karlar nereye doğru gitmesi gerekiyor bu likidasyon toplandıktan sonra? Tabii Bitcoin'de yükselişlerin devam edebileceğini hala düşünüyoruz. Bununla ilgili ETF'ler özellikle bizim kafamızı bu yöne doğru çevirmemize sebebiyet verdi. Fakat buradan kesinlikle bir dönüş olacak. Ne tarafa doğru? Tabii ki Ethereum'a doğru olacak. Bu bazı sektörlerdeki büyümeler de aynı şekilde Ethereum'a doğru kayması gerekecek. Bu kayma işleminden sonra biz Ethereum'da yukarıya doğru yükselişler göreceğiz. Yeni en yüksek seviyeler göreceğiz. Sonrasında işte altcoin rallilerini bir şekilde beklemeye çalışacağız. Tabii bu aşamada altcoin'ler de kademeli bir şekilde yükselecek ama o bahsetmiş olduğum yükselişleri daha önceden altcoin rallisi yaşayan arkadaşlar özellikle bilir. Bir gecede paritelerin çok ciddi değerlenmelerinden bahsediyorum. Öyle kademe kademe %5-10 yükselişlerden bahsetmiyorum. İşte buraya henüz gelmediğimiz için, bu konumları yaşamadığımız için ve bu konumların yaşanacağından emin olduğumuz için şu an itibariyle henüz yolun başındayız yorumunu yapabiliyoruz. Sonrasında tabii biraz daha makro piyasalar tarafına dönmemiz gerekiyor. Burada genel olarak kripto paralara karşı bakış açıları ve buraya etkileyebilecek unsurları değerlendirmemiz gerekiyor. Öncelikle en yakın makro piyasada bizleri etkileyecek konu Bitcoin'deki halving mevzusu arkadaşlar. Halving yaşandı mı? Hayır, henüz halving yaşanmadı. Nisan soyu itibariyle bunu yaşayacağız. Sonrasında tabii ki makroda yaşanan henüz olaylardan bir tanesi spot Bitcoin ETF'leriydi. Bu ETF'ler hala yaşanmaya devam edecek ve para girişleri sürmeye devam edecek. Ben ETF'ler tarafında bir kar realizasyonu gerçekleştiğini düşünmüyorum. Çünkü alım iştahı o kadar fazlaydı ki o taraftan bir düşüş olduğunu ben zannetmiyorum. Burada yükselişlerle beraber tabii ki alttan likiditeyi toplayıp yukarıya doğru tekrardan gideceğiz. Bakın piyasalar iki yönlü arkadaşlar. Bunu kulağımıza küpe yapalım. Hiçbir zaman piyasalar diklemesini yukarıya doğru gitmez. Altcoin'ler diklemesini yukarıya doğru ATH seviyelerine gitmeyecek. Bu birazcık bizleri süründürecek. Birazdan grafiklere geçtiğim zaman bunları sizlere göstereceğim. Ne demek oluyor yani buradaki durum? Spot Bitcoin ETF'lerinde biz hala girişler yukarıya doğru bekliyoruz ve bu da hacmi yukarıya doğru bir şekilde yükseltecek yorumunu yapıyoruz. Sonra makro piyasalardaki diğer durumlar. Fed'in pivot yapması en önemli konulardan bir tanesi. Esasen Fed zaten pivot yaptı. Yani faiz indirimlerine gideceğini söylediği için biz bunu bir pivot olarak, yani düşünce değişikliği olarak gördük. Fakat sadece düşünce. Bunun sonrası var arkadaşlar. Yani faiz indirimleri gerçekleştikten sonra parasal bir genişlemeye doğru piyasalarımız gideceği için bunu biz henüz göremedik. Yani tabii ki belli bir fiyatlama var ama parasal rahatlamaları da göreceğiz biz. Yani piyasaya dolar likiditesi gerçekleşmeye, kanalizesi gerçekleşmeye başladığı zaman burada daha fazla riskli sektörler, endeksler vesaire yükselişlere geçecek. Ondan kaynaklı makro piyasadaki bu Fed'in faiz indirimleriyle parasal genişlemeyi sağlaması olayı gerçekleşmedi. Yani gidecek yol var diyebiliyoruz. Birincisi buydu. İkincisi ABD seçimleri. ABD seçimlerinden sıkça bahsettik. Bakın bazı arkadaşlarım bazı sistemleri olabiliyor. Bazı konuları çok fazla anlatıyorsunuz hocam diyenler oluyor. Bunları aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Özellikle böyle düşüş dönemlerinde aklımızın bir köşesinde sürekli getireceğiz ki neredeyiz, ne olup bitiyor bunları daha net bir şekilde anlayabilelim. O yüzden bu tekrarlarım. Bunu da netleştirmiş olalım. 2024 yılı içerisinde ABD seçimleri var dedik. Başkanlık seçimleri. Burada Biden ve Trump tarafında özellikle Bitcoin'in siyasi bir malzeme olarak ve hatta kripto paraların siyasi bir malzeme olarak kullanılabileceğini düşünüyoruz ki bununla ilgili daha önceki videolarımda sizlere söyledim. Trump mesela bazı açıklamalar yaptı. Biden tarafında zaten ETF atakları gelmişti. Arkadaşlar ABD'de çok ciddi bir kripto para yatırımcısı var ve buraya doğru ilgi de her geçen gün artıyor. Bunu seçmenine bakarak aslında başkan ve başkan adayları anlayıp bir şekilde ihtiyaçlarını karşılama yoluna gidip veya siyaseten kullanma yoluna gidebilir ve gidecektir diye de düşünüyoruz ki buna da başladılar. O yüzden seçimlere kadarki tempoda kripto paralarda olumlu bir şekilde bu taraftan bir yansıma kesinlikle alacak ve bu 2024'ün son çeyreğine kadar devam edecek. Bu da yine olumlu taraflardan bir tanesiydi.
Diğer tarafta tabii ki birçok işte SEC'nin mahkemeleri vesaire konuşabiliriz. Onlar bu anlattıklarıma nazaran birazcık daha geri planda kaldığı için çok da fazla bahsetmiyorum. Farklı olarak önemli global olaylar. Bakınız bu global olaylar gerçekten piyasaları şekillendirebilir, ani düşüşler yaşatabilir. Bu konuyla alakalı özellikle bu son dönemde Fransa'nın Rusya ile bir münakaşa içerisine girmesi, hatta askeri bir tempo içerisine girmesi Ukrayna tarafında piyasalardaki bu geri çekilmelerin sebepleri olarak bizlere sunulabilir. Özellikle en riskli piyasa tabii ki kripto para piyasası olduğu için buradan biraz daha güvenli limanlara doğru kısa vadeli bir kar realizasyonu da söz konusu olabilir. Bundan sonra da bu tarz önemli global olaylar gerçekleşebilir. Bunlar piyasayı aşağı çekebilir ama netice olarak biz genel konjektüre bakarız. Burada neler oluyor, neler bitiyor. Buna bağlı olarak aksiyonlarımızı alır. Buradaki düşüşleri alım fırsatları olarak değerlendirip yolumuza bakarız arkadaşlar. İşte makro piyasadaki görüntüler de şu an itibariyle bu şekilde. Şimdi grafikler tarafına döndüğümüz zaman ise şöyle sizlere daha öncesinden yine anlatmış olduğum kripto toplam piyasa değerinin grafiğini haftalık baz olarak gösteriyorum. Bakınız önceki rallilerde yapmış olduğu, değil mi, hedeflemeleri sizlere anlatmıştık. Şu anki görüntü şu. Bakınız haftalardır yükselen bir Bitcoin, bu hafta kırmızı yakan bir Bitcoin. Daha doğrusu Bitcoin ve altcoin'lerin toplam piyasa değeri. Yani bunu tolere edebilmemiz lazım. Neden? Bakınız 69 bin dolar yolculuğuna giden bu piyasa değerlemesinde fiyat nereleri gördü? Burada nereleri gördük? 715 milyar dolarları gördük, düştük, tekrar yükseldik, tekrar düştük, tekrar yükseldik. Yani kar ala ala bir şekilde piyasalar devam etti. Tabii daha da yaklaştırırsınız. Burada tepe yaptıktan sonra bir düşüş görürsünüz. Veya buradaki bir tepeden sonra düşüş, tekrardan yeni bir en yüksek görebiliyoruz. Bunların hepsi piyasaların içerisinde olacak. Demem o ki çizeceğimiz grafikler zaten zikzaklı olmak zorunda. Piyasalar yukarıya gidebilmesi açısından likidite toplayabilmesi, özellikle amatör yatırımcıların ellerindeki paraları alıp zararına satışlarıyla kendisi aşağıdan maliyetlenip yukarıya tekrardan atması. Şöyle düşünün, Bitcoin'i adam burada 70 bin dolardan satıyor. Sonrasında acemi yatırımcılar, küçük yatırımcılar, panik yapan, paniksel yapan yatırımcılar aşağı doğru bunu piyasayı çekiyor. 70 bin dolar seviyelerinde satan kişiler, kurumsallar, her kimse market maker diye düzeltelim. Bunlar aşağıdan 65 binden 60 bin dolarlardan tekrardan maliyetleniyor, değil mi? Ne kadar güzel bir memleket. İşte tam olarak bu şekilde piyasalar likidite toplayarak kendisini yukarıya doğru atıyor.
Ki dediğimiz gibi biz grafiğimizde böyle çizmiştik. Grafik aşağı doğru gelecek. Tekrardan yukarıya doğru mutlaka gidecek. Özellikle makro piyasalarda oluşan gelişmelerden kaynaklı. Bunların haricinde tabii ki Tether dominasyonu şu an için bizim önemli diyebileceğimiz grafiklerden bir tanesi olabilir. Ona da bakıldığı zaman aslında yani herhangi bir trend oluşumu yok. Uzun zamandır düşen bir Tether dominasyonu gördük. Biz bugün hali hazırda bir yukarıya doğru yeşil yaktı. Bu gelip yukarıya doğru şöyle bir retest de yapabilir. Yani beşli seviye, %5'li seviyelere kadar. Buradan sonra tekrardan sert düşebilir. O yüzden birazcık daha geniş perspektifte bakmanın faydalı olabileceğini düşünüyorum. Anlattığımız rüzgar terse dönmeye başladığı zaman zaten bizler anlayacağız. Şu an sadece bu Fransa tarafındaki olaylar vesaire piyasaların biraz kafasını karıştırmış olabilir. Ama bu kar realizasyonlarını tetiklemiştir diye düşünüyorum. Sonrasında aksiyonlar yukarıya doğru net olarak devam edecektir diye düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Şimdi biraz da Bitcoin grafiğiyle devam edelim. Burada esasen tabii satıcılı olması birazcık kafalarda soru işareti yarattı. Bu işte 74.000 dolarlardan geldik 65.000, yani 9-10 bin dolarlık bir düşüş. Ama geriye doğru bir şöyle retest olarak da bakabilirsiniz. Burada bir kar realizasyonu gerçekleştirmiş. Tekrardan kafasını yere çevirip yukarıya doğru meyillenecek diyebiliriz. Buradaki herhangi bir göstergede herhangi bir bozulma ben görmediğimi ve öncelikli olarak temel verileri baz aldığımı tekrardan hatırlatmış olayım. Bitcoin'in bu seviyeleri bence kademeli alımlar için gayet makul gibi duruyor. 64.000, 65.000 dolar seviyeleri gayet makul seviyeler olarak gözüküyor benim gözümde. Ethereum tarafına döndüğümüz zaman dediğimiz gibi hala ATH'ı görememiştik. Fakat şu an şuradaki seviyelerde bulunan destek seviyelerinde söz konusu. Kendisi 3500 dolar seviyeleri destek. Buranın altına sarkarsak muhtemelen 3100 dolar seviyeleri ikinci destek seviyesi olabilir. Yani destekleri söylememdeki sebep kademeli al bölgeleri olarak tabir edeceğimiz seviyeler. Bakın arkadaşlar, soluksuz yükselen bir Ethereum, soluksuz yükselen bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Yani buradaki düşüşler bunun günahı olmaması lazım. Neden? Yani bu yükselişleri kaldırabiliyorsan, bu yükselişlere ses çıkarmıyorsan düşüşlerde de sakinliğini koruman gerekiyor diye düşünmekteyim. Geldik Solana tarafına. Solana diğer piyasalara göre, yani Bitcoin ve altcoin'lere göre, Ethereum'a göre de kendisini iyi korudu ve yükselişine devam etti. 200 dolarlara kadar bir tırmanış gerçekleştirdi. Şu an itibariyle 181 dolar. Yakın desteğimiz ve 618 Fibo seviyesinin bulunduğu 163 dolar seviyesi olası bir düşüşte güzel bir al bölgesi olarak çalışacaktır. Bakın, Ethereum ve Solana gibi paritelerin cüzdanlarda kesin bulunması gerektiğini söylemiştim hatırlarsanız. Nedenini aslında anlıyorsunuz değil mi? Bunlar lokomotif arkadaşlar. Bunlar piyasayı yukarıya taşıyacak lokomotifler. Bakın bu FTX olayından sonra özellikle Solana'nın kafasını kaldırmasıyla beraber Ethereum'un en büyük rakibi olması dolayısıyla belki de ETF kanadında Solana'ya doğru bir akış da görebiliriz.
Bu Solana'yı çok farklı yerlere de taşıyabilir. Benden söylemesi tabii ki bunlar değerlendirecek konular olmaya da bilir. Bunun dışında Near protokol tarafına döndüğümüz zaman çok ciddi yükselişler gördük. 9 dolarlara falan böyle iğnesini attı. Fakat bunda da aynı şekilde bir piyasanın geri çekilmesinden nasibini aldığını görmekteyiz. Haftalık baz olarak destek seviyesi olarak 5.60 seviyeleri önemli seviyeler olarak gördüğüm doğrudur. Buradan sonra bir retestle beraber tekrardan 8.38, 8.40 seviyelerine doğru yükselişler gelebileceğini düşünüyorum Near protokolde arkadaşlar. Grafiksel baz olarak bu satışın gelmesi kötü, evet, ama düzeltmelerinde olması dediğimiz gibi şart. Bunu bu şekilde anlamamız ve değerlendirmemiz gerekiyor. Evet, umarım anlaşılır olmuştur. Umarım globaldeki aslında o paydaşları bir araya getirerek nereye doğru gidebildiğimizi anlamışsınızdır ve düşüşlerin her zaman önümüzde olduğunu da idrak edebilmişizdir arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.